Serbest 8'den herkese selamlar. Avrupa sahnesinin bu bölümünde Galatasaray Young Boys maçını konuşacağız. 3-2 kaybettiği maçın rövanşına çıkacak Galatasaray kendi sahasında. Ve tabii ki çok kritik, çok önemli bir maç. Herhalde bunu hiç söylemeye bile gerek yok. Şampiyonlar Ligi prestij bakımından çok başka bir kupa olmasıyla birlikte artık kulüplerimizin ciddi anlamda iki tane gelir kapısı var. Bir tanesi Şampiyonlar Ligi. Yani Avrupa kupaları değil, direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne en azından grup aşamasına kendini atmak. Diğeri de oyuncu satışı. Yani bu kadar büyük yatırımların karşılığını döndürmek için, kulüplerin gelir kaynağı yaratması için Şampiyonlar Ligi'ne girmesi ve satılabilecek oyuncu yakalaması, oyuncu geliştirmesi çok önemli. Çark böyle dönüyor özellikle Süper Lig büyüklerinde. Ve Galatasaray'da tek maçla o büyük gelire ulaşmak için sahaya çıkacak. Bu maça öyle bakmak lazım. Yani herhangi bir Avrupa maçı değil. Bu maçta tek farklı kazanıp uzatmalarda işi bitirip veya 90 dakika için iki farklı kazanırsa Galatasaray bir anda çok ciddi Şampiyonlar Ligi gelirlerine ulaşacak. Prestij anlamında da, oyuncuların motivasyonu anlamında da bambaşka bir perde açacak. Peki bu maçta Galatasaray neler yapar? Mutlaka ilk maça göre farklı şeyler deneyecektir Okan Buruk. Dün basın toplantısını da izledim. Orada işte değişiklik olacak mı? Mertens soruldu. Orta sahada değişiklik olacak mı diye. Hoca aslında bir taraftan değişiklik olmayacakmış gibi söylüyor ama bence olacak çünkü bir oyun fikrimiz var. O oyunu sürekli hale getirmek istiyoruz. Oyuncular değişse de o dominant oyunu sürdürmek istiyoruz görüşü vardı. Tabii ki kendi oyuncularının negatif konuşmamak adına bence değişiklik olacak ama benzer oyunu oynayacağız fikrini söyledi Okan Buruk. Biz de buradan yola çıkıp hem de muhabirlerin söylediği muhtemel 11 ile birlikte Galatasaray Young Boys karşısına nasıl çıkar, neler yapar konusunu konuşalım. Sizin de yorumlarınız eşliğinde Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Evet, savunmadan başlayalım burada. Çünkü Galatasaray geçen maçta savunmada ciddi sıkıntılar yaşamıştı. Bireysel performans olarak da takım performansı olarak da bu arada ikisini de değerlendirmek lazım. Bireysel olarak da stoperler özellikle kötü maç çıkardı. Özellikle Abdülkerim korkunç maç çıkarttı maalesef. Ama takım savunmasında da bir kopukluk vardı. Yani mesela burada Jelert'in göze biraz kötü gözükmesinin nedeni takım savunmasının kopmasıydı. Önünde kademe yokken, hatlar birbirinden uzaklaşmışken, kopukken fizik olarak henüz çok caydırıcı olmayan Jelert birebir savunmalarda eksik kaldı ki kalmaya da devam edecek. Yani fizik olarak oturana kadar birebir savunması çok güçlü olmayacak Jelert'in bu tip maçlarda, kopan maçlarda. Buraya müdahale gerekiyor ve Kaan Ayhan zaten basın toplantısına katıldı. Bütün muhtemeller de var. Abdülkerim yerine Kaan Ayhan olacak stoperde Nelson'un yanında. Doğru bir tercih.
Kaan ne olursa olsun şu an için daha güvenilir gözüküyor. Abdülkerim gerçekten bir şekilde toparlaması lazım ama çok uzun zaman oldu. Formsuzluk başka bir seviyeye ulaştı. Burada Kaan ve Nelson ikilisini göreceğiz. Kaan bir de tabii ki topu oyuna sokma konusunda da başarılı bir oyuncu. Topla birlikte orta sahaya kadar çıkıp ya da uzun paslarla oyunu açabilecek bir isim. Hatta bu sebeple Kaan Ayhan'ı hatırlarsanız geçen sezon Nelson seçeneği de varken United maçında, Şampiyonlar Ligi maçında Kaan Ayhan'ı stoperde tercih etmişti. Ndombele orta sahaya koymuştu Okan Buruk. Yani Kaan Ayhan'ın oyun kurma becerisine çok güveniyor. Ama burada önemli olan şey savunmada ne kadar ayakta kalacakları. Çünkü Galatasaray mutlaka baskılı oynayacak. Okan Hoca sabırlı olmak lazım. Böyle işte sanki çok gerideymiş gibi saldırmamak lazım getirdi biraz basın toplantısında. Evet, bir sabırlı oyun olacaktır. Kaleciye kadar baskı olmayacaktır belki ama Galatasaray oyunu önde oynayacak. Önde kazanıp oralarda topu çevirmeye çalışacak. İşte ona öne çıkacak savunma ikilisi yine değil maalesef. Yani Davinson yokken öyle bir ikili bulmak kolay olmuyor. Biraz daha kompakt savunma stoperleri Kaan'da, Nelson'da, hatta Abdülkerim de bu haliyle, gerçi o da biraz zor oluyor ama yani biraz da orta saha civarında geçen sezon ligin sonunu getirdiği oyun formatı Galatasaray'ın. Konyaspor deplasmanında gördüğümüz savunma tarzında biraz daha yatkın stoperler. Ama rakibe baskı yapalım, önde basalım, topu oralarda geri kazanalım, rakibe uzun vurdurmaya zorlayalım dediğiniz anda Davinson tipi bir stopere ihtiyacınız oluyor. O yüzden uzun zamandır hep benim fikrim biliyorsunuz Davinson'a yakın, atletizm anlamında, hava toplarına gitme anlamında Davinson'a yakın bir stopere ihtiyacı var Galatasaray. Yani bu oyunu sürekli hale getirmek isteniliyorsa, baskı oyunu, dominant oyun sürekli hale getirilmek isteniyorsa böyle bir eksiklik var. Umarız Galatasaray bu maçta Davinson'un ilk maçta olduğu kadar yokluğunu çekmez ve istediği farka ulaşarak maçı kazanır. Ama eldeki mevcutlar arasında ideal ikili Kaan ve Nelson. Sol bekte Köhn oynayacak. Yine eldekiler arasında Köhn mantıklı bir tercih. Rusya transferi de iptal olduğu gibi bir şey galiba. Takımda kalıyor gibi gözüküyor. Köhn de şu an eldeki oyuncular arasında en doğru tercih sol bekte. Sağ bekte farklılık olabilir. Çünkü son antrenmanlarda Barış Alper'in sağ bekte, Ziyech'in sağ önde denendiği söyleniyor. Şimdi Yeler tabii ki az önce de bahsettiğim gibi kötü gözükmesinin nedeni ben takım savunmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar genç 20 yaşında bir sağ bek alıyorsunuz ve fizik olarak da yol kat etmesi gereken bir sağ bekse onu tıpkı Galatasaray'ın geçen sezonki rakibi Kopenhag'ın yaptığı takım savunmasında olduğu gibi onun bir parçası olarak değerlendirmeniz lazım. Yakın savunan, yakın oynayan bir takımın bir parçası olarak değerlendirilince bu yaşında da bu fizik görüntüsünde de katkı sağlar. Ama İlk Young Boys maçında olduğu gibi hatlar koparsa, kademeler olmazsa, bekin önü bomboş olursa, defansa yardım gelmezse o zaman birebir savunmada Jelert bu fizik gücüyle tabii ki Sacha Boey'un Bayern Münih'e gittiği dönemde olduğu kadar tek başına savunamaz orayı. Ki yine benzer görüntü oluşabilir. Burada Barış Alper'in sağ bek tercihini anlayabilirim bu bakımdan. Çünkü hemen kısa zamanda Galatasaray bir anda yakın oynayacak ki orta sahada da farklı tercihler olacaktır muhtemelen. İşte Batshuayi Mertens değişikliği olacak gibi gözüküyor. Şimdi ikili orta sahaya kalmışken çok yakın oynayan Galatasaray Jelert'i takım savunması arasında saklar, onun atletizminden faydalanır gibi bir görüntü hemen vermeyebilir gerçekçi düşünürsek. O yüzden Barış Alper gibi birebir savunmada atletizmi daha yüksek ve omuz omuza girdiğinde rakiple daha ayakta kalma ihtimali olacak. Ya da ters kademede kafa topuna çıkma ihtimali olacak. Ya da baskı kurduğunuzda rakibin vuracağı uzunlarda sağ bek bölgesinden gelip merkez orta saha civarında o toplara kafayla karşılık verecek. Kısacası baskı oyununda ve biraz daha kopuk oynarken daha fizikli beklere ihtiyaç duyuyorsunuz. Barış Alper de bunun karşılığını verebilir. O yüzden tabii ki en yüksek ihtimal Jelert ama parantez içinde Barış Alper de değilim. Ki hoca da denediği söyleniyor sağ bek ve Ziyech Barış Alper ikilisini. Ben bu opsiyonun sahaya çıkacağını düşünüyorum bu arada. Her ne kadar parantez içinde buraya alsam da bence Barış Alper çıkacak. Önde de Hakim Ziyech oynayacak gibi gözüküyor. Orta saha Torreira, Gabriel Sara ikilisi. Gabriel Sara ilk maçta gayet iyi performans sergilemişti. Her zaman söylediğim gibi Gabriel Sara modelinde bir tane daha 8 numara olursa, Galatasaray üçlü orta saha oynarsa çok daha dengeli ve çok daha efektif bir takım olur diye düşünüyorum. Belki gelecek dönemde transfer dönemi bitmeden Şampiyonlar Ligi'ndeki duruma göre oraya da bir ekleme yapılır. Daha farklı ya 10 numaraya ya işte Gabriel Sara biraz daha ofansif oynatacak başka bir 8 numarada. Oraya hamleler yapılabilir belki. Ama bu pozisyonda da gayet etkili bir maç çıkardı açıkçası ilk Young Boys maçında. Takımın en iyisiydi. Hem dinamizm olarak hem efektif paslar atma anlamında Gabriel Sara takımın bence çarpıcı bir şekilde en iyi oyuncusuydu. Burada da iyi performans bekliyoruz tabii ki ondan. Ve Torreira Gabriel Sara ikilisi daha ikili oynayacak. Batshuayi tercihi yapılacak gibi gözüküyor çünkü. Daha ikili gibi oynayacak orta saha için en ideal tercihler şu aşamada. Çünkü 4-4-2'ye yakın bir formasyon tercih ediyorsanız merkez ikilinizin ciddi anlamda tempo olarak ayakta kalan isimler olması gerekiyor. İkisinin de geniş alanda oynaması gerekiyor. İkisinin de geniş alanda oynayabileceği ikili orta saha denince akla zaten yani Gabriel Sara ve Torreira gelir. Aynı zamanda hücumda da eksi yazmayacak. Mesela Berkan Torreira da olabilir. Ki olmuştu hatırlarsanız. Barış Alper'in ikinci forvet oynadığı bir Fenerbahçe derbisinde Berkan Torreira olmuştu orta saha. Ve tempo olarak kaldırmıştı. Ama burada topu da oyuna sokmak için, rakibe dominant oynamak için, oralarda da etkili olmak için Gabriel Sara tabii ki tercih edilecek. Sara ve Torreira ikilisini göreceğiz. Hem tempo olarak da hem de oyun kurma olarak da ceza sahasına Gabriel Sara'nın koşulları anlamında da daha doğru tercih olur. Onların önünde Batshuayi olacak. Çünkü çok iyi maç çıkarttı. Normalde hamle oyuncusu gibi Michy Batshuayi. Ama bu tip maçlarda direkt 4-4-2 kafadan tercih olarak da sahada görebiliriz ki öyle gözüküyor. Mertens burada biraz eksik kaldı. Yani Süper Lig'de Mertens'in oyun zekasından, topa vurma becerisinden, ara pas becerisinden faydalanıyorsunuz ama iş biraz daha tempoya dönünce, mesafeler açılınca, rakip size daha az fırsat verince, mesela Mertens'in bir anı var. İlk Young Boys maçında çok güzel topu kontrol etti. Biraz daha top sürse karşı karşıya kalacak ama ayak dışıyla Trivela denedi. Çünkü artık kopamıyor öyle. Yani topla birlikte uzayamıyor yaşından sebeple. Sadece oyun aklıyla, yönlendirmeyle oynuyor. Artık kopacak adam lazım ama bu tip maçlarda Galatasaray'da. İşte Gabriel Sara kopuyor. Batshuayi kopuyor. Merkezden en azından o delici koşuları yapacak isimler lazım. Michy Batshuayi ne kadar fark yarattığını gördük ikinci oyuna girince. O yüzden Batshuayi Icardi formülü kafadan görülecek gibi burada. Zaman zaman Batshuayi orta sahaya yakın gezinirken görürüz ama ben daha çok Batshuayi Icardi ikilisini görürsek ben Icardi'nin orta sahaya yaklaşıp oradaki oyun kurulumuna destek vereceğini düşünüyorum. Çünkü Mauro Icardi etrafına çok güzel paslar dağıtan bir oyuncu ve ikili forvet hattında sanki Batshuayi değil de Icardi gezinecek gibi. Hani bir ara hatırlarsanız Burak Yılmaz Drogba ikilisi oynuyordu Galatasaray'da. Burak Yılmaz ceza sahasında kalıyordu, Drogba geziniyordu. Oyun zekası daha yüksek ve daha pas becerisi daha iyiydi. Burada da benzer bir görüntü olabilir diye düşünüyorum. Bakalım bunu tabii ki maç anında göreceğiz. Solda Kerem Aktürkoğlu'nu göreceğiz gibi gözüküyor yüksek ihtimalle. Burada Kerem'in en büyük rolü tabii ki top rakibe geçtiğinde yapacağı baskılar. Orta saha ikili kalınca ön taraftaki kanat oyuncularının biraz daha baskı yardım etmesi gerekecek. Rakibi karşılarken Kerem Aktürkoğlu o baskıları yapmak durumunda. Bununla birlikte odak Batshuayi ve Icardi ikilisindeyken ceza sahasına yapacağı ekstra koşularla Kerem burada yine en çok gol pozisyonuna giren oyuncu olabilir bu arada. Yani odak noktası çift santrfordayken Kerem'in o her zaman yaptığı çapraz koşularla ceza sahasında içerisinde topla buluşma ihtimali çok yüksek. Orada umarız Kerem de yüzleri bitirir. Çünkü fırsat gelecek diye düşünüyorum. Burada biraz Kerem'e çok alan açılacak gibi geliyor bana. Onun da oradaki performansı önemli olacak. Sağ öne geldik. Sağ önde Jelert, Barış Alper yine muhtemellerde yazıyor. İşte Barış Alper Kerem'le birlikte daha baskıcı bir ikili kanat forvet formülü düşünülüyor gibi. Ama ya şimdi biraz da topu yönlendirecek adam da lazım. Evet, Hakim Ziyech tempo olarak eksi yazan bir oyuncu. Top rakibe geçince de eksi yazan bir oyuncu. Ama topu ayağına aldığında ceza sahasını etkili şekilde yönlendirecek bir istasyon olacak. Oyunu sakinleştirecek. Hani Okan Hoca dedi ya, biraz da sabırlı oynamak lazım.
Gerekirse 4-4-2'de zaman zaman işi sete de çevirecek bir isme de ihtiyaç var. O da ne olursa olsun Hakim Ziyech gözüküyor şu anda. Ki geçen maçta oyuna girdikten sonra ben etkili olduğunu düşünüyorum. Arkasına da Barış Alper gibi fiziksel olarak savunma yapabilecek bir sağ bek alırsa Hakim Ziyech, onun defansif tarafını biraz daha tolere eder gibi gözüküyor Galatasaray. Yani benim daha yakın olduğum 11 aslında daha denenmesi gerektiğini düşündüğüm 11 de bu son hocanın denediği söylenen Barış Alper'in sağ bek, önde Hakim Ziyech'in olduğu, Batshuayi Icardi, Gabriel Sara Torreira, Kerem, Nelson Kaan ve Köln'ü biraz daha 4-4-2'ye çalan bir takım. 4-4-2 diyoruz ama aslında dediğim gibi ya Icardi ya Batshuayi merkeze gelip yardımlaşmalı o pas örgüsüne katılacaktır. Onu göreceğiz. Ve ben daha çok Icardi'nin katılacağını düşünüyorum. Batshuayi'nin biraz daha zorlayıcı koşular yapacağını düşünüyorum ceza sahası içerisinde. Böyle sizin için en ideal 11 hangisi olur ya da en kritik oyuncular kimler? Şu isim mutlaka sahada olmalı ya da şu isim maçın adamı olabilir gibi yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum yorum alanına. Galatasaray başarılar. Umuyorum gerekli skoru alır ve artık Şampiyonlar Ligi gruplarını analiz ederiz birlikte. Kim geldi, kim çıkar, Galatasaray burada ne yapar? Şampiyonlar Ligi maçları zaten önünü ve sonunu konuşman çok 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 keyifli. O yüzden başarılar Galatasaray diyoruz ve maçtan sonra da yine Serbest 8'e görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.